Şüphesiz Karun, Musa'nın kavmindendi. Onlara karşı azgınlık etti. Biz ona anahtarlarını bile taşımak güçlü bir topluluğa ağır gelecek hazineler verdik. Hani kavmi kendisine şöyle demişti: böbürlenme. Çünkü Allah böbürlenip şımaranları sevmez. Yeri ve göğü, yer ve gök arasında kalan suyu, dağı, taşı, toprağı, kurdu, kuşu, böceği yüce Hak'tır yaratan. Yoktur Allah'tan başka ilah. Mülk O'nundur, hamd etmekte O'na hastır. O her şeye kadirdir. Hazreti Musa'ya ilk inananlardandı Karun. İnanmış ve inancının gereklerini yerine getirmeye başlamıştı. Kavminin selameti için durmaksızın çalışıyor, verilen her görevi yüksünmeden yapıyor, amcasının oğlu Hazreti Musa'ya destek oluyordu. Bir yandan kavmi için çalışırken Karun, diğer yandan da Yüce Allah'a ibadetten geri kalmıyordu asla. Tevrat'ı baştan sona ezber etmiş ve güzel sesiyle sürekli zikreder olmuştu. Görgüsü ve bilgisiyle İsrailoğulları içinde ayrı bir yer edinmişti. Karun mümindi. Karun çalışkandı. Karun bilgiliydi ama her nasılsa yüreğini kapatmamıştı şeytana. Hazreti Musa'ya duyduğu basit ve küçük kıskançlık yüreğinde kıldan ufak bir çatlak oldu ve şeytan kaçırmadı bu fırsatı. Artık Karun'un gözü Hazreti Musa'nın üzerindeydi. Bir şekilde alt etmeliydi onu ve İsrailoğullarının ona duyduğu saygı ve sevgi kendisine duyulmalıydı. Haset hızla yüreğini kaplıyor, günden güne bakışları ve huyu değişiyor, başka bir adam oluyordu Karun. Artık bütün vaktini Hazreti Musa'yı gözden düşürecek planlar yaparak geçiriyor, ibadet etmesi gereken vakitlerde kendini Hazreti Musa'nın yerine koyarak hayaller kuruyordu. Hazreti Musa ise bütün iyi niyetiyle ve bilmeden Karun'un yüreğinde kopan habis fırtınayı, Karun'un çalışkanlığını övüyor ve ona kimya ilmini bütün sırlarıyla öğretiyordu. Giderek zenginleşmeye başladı Karun. Daha çok çalışıyor, daha çok kazanıyor, kazandıklarını daha çok biriktiriyordu. Onun bu çalışkanlığını gören herkes gıptayla bakıyordu ona. Oysa çalışkanlığının tek nedeni yüreğini giderek daha çok saran kıskançlığıydı.
Hazreti Musa'nın gücüne ve kudretine asla erişemeyeceğini, kavminin onu sevdiği kadar kendisini asla sevmeyeceğini çok iyi bilen Karun, çok zengin olup iktidara sadece malının gücüyle ulaşabileceğini hesaplıyordu. Hırsı yüzünden ticarette hile ve zorbalık yapmaktan hiç geri durmadı Karun. Kısa zamanda çok mal ve mülk edindi. Öylesine zengin olmuştu ki, hazinelerinin anahtarlarını katırlar taşıyordu artık. Karun zengin olunca, fakirliğindeki güzel hasletleri kaybetti ve haddini ziyadesiyle aştı. İbadeti unutmuş, mülkün sadece Allah'a ait olduğunu unutmuş, hak ve hakkı unutmuştu. Müminler, eski arkadaşları ve kavminin hatırı sayılır kişileri ona nasihat ettiler. Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu gözet. Ama dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara iyilik et. Yeryüzünde bozgunculuğu arzulama. Şüphesiz ki Allah bozguncuları sevmez dediler ama gene de döndüremediler yolundan Karun'u. İsrailoğulları ikiye bölünmeye başlamıştı. Bir yanda müminler, diğer yandaysa Karun'un zenginliğinin peşinden giden cahiller duruyordu. Ve Karun son kozunu oynamaya karar vermişti. Bir kadına para ve mal vaat ederek Hazreti Musa'nın onunla zina yaptığını kavme yaymasını sağladı. Hazreti Musa'nın kulağına varınca bu söylenti, yüzleşmek istedi o kadınla. Söyle dedi Hazreti Musa, İsrailoğullarına denizi yarıp yol yapan ve Tevrat'ı indiren Allahu Teala hakkı için doğru söyle dedi. Hazreti Musa'nın gözlerine baktı kadın. Gözlerinde doğruluğu gördü. İftirasına rağmen ona sevgiyle bakıyordu Hazreti Musa. Yalan söyleyemedi kadın ve hayır dedi. Ben para için yalan söyledim. Allah için bir kötülüğünü görmedim Musa'nın dedi. Bunun üzerine secdeye vardı Hazreti Musa ve cezasını vermesi için yalvardı Yüce Allah'a. Karun'un yanında sadece iki kişi kalmıştı. Diğerleri ise tövbe ederek Hazreti Musa'ya döndüler. Karun yenilmişti. Onca mal, onca mülk fayda etmemişti. Kulakları sağır eden bir gümbürtü yükseldi yerden. Yer birden yarılarak Karun'u içine aldı. Allah'ın gazabı gelip bulmuştu Karun'u ve şeytan yenilmişti yeniden.
Karun'u, Firavun'u ve Haman'ı da helak ettik. Andolsun, Musa kendilerine apaçık mucizeler getirmişti de yeryüzünde büyüklük taslamışlardı. Oysa bizi geçip azabımızdan kurtulamazlardı. Ankebut Suresi otuz dokuzuncu ayet.